Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi sizinle krem muhallebili kek yapıyoruz. Portakallı, üstüne portakal yapacağım. Şimdi bu kek hamuru arkadaşlar. Kek hamurunun içine 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 1 kabartma tozu, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kakao koyup alabildiği kadar da un, iyice çırptık bunu arkadaşlar. Biraz daha çırpıyorum şimdi. Blenderımızla karıştırıyoruz bunu arkadaşlar. Kek hamuru bu arkadaşlar. Kek, normal yaptığımız kek, hepiniz bilirsinizdir. Arkadaşlar borcamımıza biraz sıvı yağ döküp iyice kenarlarını falan iyice bir yağlıyoruz. Tam yağladıktan sonra kek hamurumuzu dökeceğiz şimdi.
Hadi.
Arkadaşlar bu normal bir kek değil. Muhallebili yapacağım bunu. Muhallebi yapacağız şimdi hep birlikte. Muhallebisini yapıp kekimiz piştikten sonra üzerine dökeceğiz. Çok değişik bir kek bu. Çok güzel oluyor. Hep beraber yapalım. İnşallah siz de yapacaksınız arkadaşlar. Çok güzel oluyor çünkü. Arkadaşlar önceden ısıttığımız 180 dereceli fırında 20-25 dakika kekimizin içi pişene kadar pişireceğiz. Arkadaşlar muhallebesi için de 1 kilo süt, 1 bardak şeker, 1 su bardağı şeker, şöyle göstereyim. 3 yemek kaşığı buğday nişastası, dolu dolu koyarsak iyi olur. 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un, normal un arkadaşlar.
Kaynayana kadar, kıvam alana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Kaynayıp kıvam aldıktan sonra kapatacağız. Tamam. Arkadaşlar, kekimizin muhallebisi kıvam almaya başladı. Böyle bakarsanız çok güzel bir kıvam aldı. Artık yeterlidir bence. Bir de kaşıkla göstereyim size. Böyle arkadaşlar, bu şekil kekimizin muhallebisi hazır. Bunu biraz soğumaya bırakacağız. Sürekli karıştıracağız soğarken tabii ki. Arkadaşlar, 3 tane portakalımızı bu şekilde sıkıyoruz. Portakal suyunu. Bunu da muhallebi olarak kullanacağız. Yüzünde, üstünde, yine en üstte. Kekimiz pişti. Güzel bir kabarmış arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel pişmiş. Kürdanına bakalım istersen bir. İçinde hamur falan var mı? Hayır, çok güzel. Tertemiz, güzelce pişmiş. Biraz soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, üzerinin sosu için sıktığımız portakal suyunu bir tenceremize alıyoruz. Bir saniye, içine düşürdük. Biraz beceriksizim herhalde. Biraz şöyle bir çay bardağından 2 parmak eksik şeker katıyoruz arkadaşlar bunun içine. Yine buğday nişastamız var. Şöyle buğday nişastası. Bir küçük kaşık koysak yeterli arkadaşlar. Şöyle. Sadece buğday nişastası, şeker, portakal suyu. Bunu da üzerinin kreması olarak kullanacağız kekimizin. Portakallı muhallebimiz de arkadaşlar kıvam aldı. Çok güzel bir kıvam oldu. Şöyle göstereyim size. Bu da yeterli. Altını kapatacağız. Biraz soğumaya bırakacağız arkadaşlar.
Şöyle bir şişemiz var arkadaşlar, süt şişesi. Şey de olabilir. Maden suyu şişesi de olabilir arkadaşlar. Olabilir. Şöyle yapıyoruz. Şu şekil. Bu çıkan keklerimizi de üzeri için kullanacağız arkadaşlar. Şimdi yaptığımız kremamız biraz soğudu arkadaşlar. Ilık bir şekilde üzerine dökeceğiz. Bir pakette krem şanti çırptım arkadaşlar bunun içine. Daha güzel bir lezzet veriyor. Çok şahane, nefis oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyen yorumlara yazsın arkadaşlar. İçi dolgulu kek. Çok şahane oluyor, nefis oluyor arkadaşlar. Şu köşesi kaldı biraz. Bu da portakal kremamız arkadaşlar. Portakalla yaptığımız. Bunu da üzeri için kullanacağım. Şu şekil. Her tarafına yine eşit bir miktarda yayacağız. Arkadaşlar üstünün portakallı jölesi yavaş yavaş şöyle içine karıştırmadan düzlemeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar pastamız hazır şu anda. Donmaya bırakacağız. İnşallah akşam kestiğim zaman size kısa short videosu atacağım. Kesim şeklini, içindeki jölesini falan, üstünü jölesini, içindeki kremasını hep birlikte akşam bakacağız. Kısa short videomda arkadaşlar. Şimdi donmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar abone olmayan arkadaşlarımdan abone olmalarını rica ediyorum kanalıma. Like atmalarını, videolarımın izlemelerini. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.